Merhabalar. Şimdi Ortadağ'da iki artı bir birinci kat e, dairemi tanıtıyorum. Burası kuzey, batı, doğu cephesi var. Apartman daire girişinden girince sağlı sollu böyle kısa bir koridoru var. Koridordan sağa döndüğünde doğu yönünde bir tane yatak odası var. Burası caddeye bakıyor. Burası e, yaklaşık bir ay içinde teslim edilebilecek. Şu an alçıları, dış cepheleri bitmiş durumda. Alt zemin ve e, boya ve elektrik e, bağlantıları yapıldıktan sonra aktif hale gelecek. Burada yaklaşık bir ay gibi sürebilir. Kat ittifakı tapusu şu an mevcut. E, burası yatak odamızdı. Böyle bir yatak odası var burada. İleriye bat, batı yönüne ilerlediğimizde kuzeye bakan tarafta banyosu var. Böyle bir banyo olacak. Yine e, koridora geldiğimizde küçük kısa bir koridorumuz var. Burada ön tarafta caddeye bakan tarafta salonumuz var. Burası açık mutfaklı. Caddeye bakan camımız, tezgahımız, mutfağımız burada olacak. Burası mutfağımız. Böyle. Hemen buranın salonun arkasında da bir tane daha yatak odamız var. Burası da güneye bakan tarafta ama camımız batı yönünde. Burası da bir yatak odası daha. Gördüğünüz gibi. Burası yaklaşık iki metreye beş buçuk metre uzunluğu gibi ya da beş metre gibi uzunluğu var. Ee, salonun ise salon ise e, üçe dört gibi gözüküyor. Burada kısa bir koridoru var. Arka taraftaki yatak odasına geçiyor. Burası da üçe iki yetmiş gibi genişliği olan bir daire. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Söylendiği üzerine bir aya kadar teslim edilecektir. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.